Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir gün değil de bir saat veya 2-3 yok 2-3 değil de 14-15 dakikalık bir video çekeceğim. Günlük rutinim. Nasıl olduğunu göstereyim. İlk başta kalktım. Kalktık. Yani kahvaltımı ettim ama kahvaltı ederken göstermedim. Saat 11'e 55 geçiyor şu anda. İlk başta saçlarımı düzeltmekle başlayabilirim. Ben hemen gelirim bir tane tarak alıp.
Emrah Pendik'e hastaneye götürmüş onları. Evet.
Gel oğlum hadi. Yanıma otur. Gel hadi.
Akşam başı ziyarete gideceklermiş hastaneye. Geç gelir alırım diyor.
Geldim arkadaşlar. Hemen. İlk başta saçımızı düzeltmekle başlamak istiyorum.
Teyze de arayalım gel. Geliyor mu bakalım?
Sonra biraz, bu arada anneannem neredeydi? Sonra biraz kediyle oynayacağım. Bu arada arkadaşlar birazdan kediyle oynayacağım ama ilk önce saçlarımı birazcık tarayacağım. Ben tarayıp geleyim o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saçlarımı taradım, tekrardan toparladım arkadan biraz. Ama açmak da istiyorum azıcık. Neyse kalsın böyle. Masa. Neyse gittim. Şimdi arkadaşlar birazcık odamız dağınık. Oda dağınık. Göstereyim. Oda dağınık, bu odayı biraz toplamayı düşünüyorum. İlk başta başörtüden katlayarak başörtüyü başlayabilirim. Tövbe. Bir tane daha var. Neden iki tane var aynı yerde anlamadım ama.
Çıkmasın oradan.
En son anneannem kalmıştı galiba, o yüzden kalmış burada. Bunu da şöyle yaptım. Bu da bitti. Buraya koyalım. Bu tarak. Bir de oyuncak. Bunu koltuğun üzerine böyle koyacağım.
Masanın üzerine böyle yaptım. Böyle oyuncakları yaptım. Odamız tertemiz oldu başarıyla. Odamız tertemiz oldu. Evet. Şimdiki sıramızda biraz kışkırtma. Ama birazdan hatta dur, kedilerime gireceğim. Anneanne.
Atmayın değil mi?
Gir masa.
Anne ben de
Çınar hadi gir.
gideyim.
Kaçmasın kedicik.
Gidecek. Mesela ben oraya otursam, ben buraya otursam.
Kedinin odası. Arkadaşlar yakında kedi gidecek. O yüzden üzülüyorum.
Hayır, gideceğim.
Şöyle kocaman da olmuştu. Çok da tatlı. Çok uyumsever. Bak bak bak.
Arkadaşlar onu çok özlüyorum.
Özleyeceğiz ama belki bu daha güzel olur. Bakın burada evi var.
Bakın arkadaşlar.
Bak Tarçın.
Tarçın'ım bak sen ne yapmışsın buraya? Yala.
Biraz ısırıyor ama çok tatlı ya.
Yala. Yala. Yala.
Kıyamaz tatlışlığı.
Yala. Yanamıyor ki.
Bakın. Bakın kendisini yalıyor.
Bak yala. Yala. Yala.
<laughs> Ben çıkıyorum çocuklar, siz oynayın.
Yala. Neden ya? Hep çıkıyorsun gidiyor buraya giriyorsun.
Kardeşim birazdan sonra tekrar gelirim, siz oynayın, tamam mı?
Ben de o zaman.
Musa, al teyzeciğim.
Aa.
Aşk.
Evet, bugün Tarçın'la da bir video gelecek.
Poşetine götüreyim. Poşet.
Evet, bunun içine koyalım Tarçın'ı hadi. Oba. <laughs>
Tamam mı? Poşete git.
Hadi Çınar tut kenardan. Kaldırıyoruz. <laughs> Hadi indirin, korkmasın, indirin.
Kaldırıyoruz.
İndirin indirin. <laughs> Başarılı.
Kazak.
Annem buradaki oyuncakların hepsi dağılmış. Oyuncak sepetinden çıkarmışlar vallahi. Oyuncak sepeti de masallarda olduğuna göre. Top. Top buldum. Çok başarılı bir şey. Bunları şimdi ne yapacağımı biliyorum ben. Görürsünüz. Tam iki tane top var elimde. Ve ben bu toplarla
Mesela tamam mı?
<laughs> başarılı. Ama şu kapatayım.
İyi oldu mu?
Peki benim ikizim olursa ne olur? Sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Taklit etmesene beni. Etme diyorum, etme. Taklitçiye bak ya, taklit. Sırf taklit ediyor beni. Allah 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 Allah. Ya, taklit etmesene beni. Ya benim gibi o da video çekiyor ya. İkizim olursa bu olur.
Ya geliyoruz.
Ne, ikiniz mi taşıyorsunuz Tarçın'ı?
Evet.
Tarçın.
Örümcek adam.
Tamam tamam, çıkmak istiyorsa çıksın Tarçın.
Oğlum bak, ben çıkartayım.
Gel Tarçıncık. Çık hadi. Evet.
Ben de. Girmek istiyorum.
Tarçın, Tarçın, anam, kardeşim, lokum. Arkadaşlar böyle benim TikTok hesabımı, Instagram hesabımı takip etmek istiyorsanız Instagram hesabımı hemen linke bırakıyorum. TikTok hesabımı da bırakıyorum. Eğer linki bilmiyorsanız da söyleyeyim hemen. TikTok hesabımın ismi @Cirmin şeyini koyuyorsunuz arkadaşlar. İp başına. Sonra kumsaldurmuş 52 yazıyorsunuz. Çıkıyor ama benim gözlüklü halim çıkıyor. Haberiniz olsun. Çünkü gözlük takmaya başladığım için. Instagram'da da kumsaldurmuş 52 var. Bir de kumsal Ecrin var. Takip edebilirsiniz. Evet, daha bir sürü hesabım var ama arkadaşlar onları söylemiyorum yani. Bu arada arkadaşlar TikTok'ta ben uzun zamandır TikTok'u takip ediyorum. TikTok'ta duruyorum. YouTube dışı bir sürü daha şeyler var ama benim tek dediğim şu arkadaşlar. TikTok'ta benim hesabım bir kere kapatıldı. Neden kapatıldı derseniz yorumlara hep kötü şeyler yazdığımızdan dolayı kapatıldı arkadaşlar. Kötü şeyler yazmayın. Beni takipte kalın. Tamam mı arkadaşlar? Yani en güzel hesabım bir de kapatıldı ondan altına kötü yaptığınız için. Ama şimdiki hesabım da güzel yani. Ama 3 takipçim oldu şu anda. Daha yeni açtım çünkü bundan. Altına ne olur yorumlara kötü şeyler yazmayın arkadaşlar, yazarsanız da. Cheese. Hey dostum, ben bu videoları elin çinlisi izlesin diye mi çekiyorum? Siz izleyin diye çekiyorum. Hadi senize ne duruyorsunuz hala daha? İzleyin beni, izleyin. Like like gelsin. Hadi. Bakın burası like, burası abone, burası da bildirim tuşu. Hadi basın. Bastınız mı? Ama ben hala görüyorum, basmamışsınız. Bastıysanız videomuza devam edelim X'te. Yani arkadaşlar bu arada arkadan sesler geliyorsa çok özür dilerim. Arkadaşlar şimdi size bebeklik fotoğraflarımı göstereceğim. Çok tatlı. Bakın.
Da 2-3 aylık. Büyük anneannemle, anneannemle yine 2-3 aylığım. Babam, annem, babam, annem ve ben. Şu kenarda ve burada benim yine bir bebeklik fotoğrafım daha var. Tabii ben buradan indirirsem daha net görünür. Çok güzeller arkadaşlar. Şurayı takayım bir dakika. Arkadaşlar telefon gitti ya. Allah asamayacağım. Arkadaşlar ben bunu asamadım. Ben gideyim anneannem kendim alsın. Arkadaşlar şimdi asamıyoruz. Neyse. Evet, günlük rutinimiz böyle aslında. Daha çok şeyim var. Ama şu an kuzenim okulda. Ben bugün okula gitmedim arkadaşlar. Anneannemlerde olduğum için. Kuzenim okuldan gelince ama bir video daha eğer o da isterse çekerim. TikTok'a da yayınlayacağım. Instagram'a da fotoğraf yayınlayacağım. Haberiniz olsun. Herkese bay bay.